Herkese merhabalar. Yeni bir askeri teknoloji videosuyla daha karşınızdayım. Bugün uzun zamandan beri hakkında video yapmak istediğim bir konudan bahsetmek istiyorum size. Roketsan tarafından geliştirilen Cirit güdümlü füzesi benim için çok özel bir yere sahiptir. Çünkü bu füze Türk savunma sanayinin ilk özgün ürünlerinden biridir. 2000'li yılların başlarında tamamıyla Türk ordusunun ihtiyaçlarına özel olarak tasarlandı, geliştirildi. Hatta o dönem örnek alınabilecek başka bir platform daha yoktu. Ve ben o zamanlar Cirit çıktığında hep şunu söylüyordum. Ya bu kimin aklına geldi? Kimin kafasına saksı düştü de bu kadar ihtiyaçları karşılayabilen nokta atışı bir ürün geliştirmeyi akıl edebildi? İşte ben bunu ta 2004 yılında söylemiştim ve yıl artık 2022. Cirit büyüdü, olgunlaştı, hatta farklı bloklar üretilmeye başlandı ve sınıfının en başarılı platformu haline geldi. Zırhsız, hafif zırhlı veyahut da düşük maliyetli hedefleri vurabilmek için on binlerce dolar değerindeki pahalı mühimmatları kullanmak yerine Cirit gibi çok daha düşük maliyetli güdümlü sistemleri kullanmak 21. yüzyılın muharebe sahalarında geliştirilmiş en akıllıca fikirlerden biriydi. Ve Roketsan firması TÜBİTAK'la beraber bu konuda gerçekten de Cirit'le mükemmel bir adım attı. Bugün size hem Türk Silahlı Kuvvetleri hem de yabancı ülkelerin orduları tarafından beğenilen ve kullanılan Cirit'ten bahsetmek istiyorum. Cirit ne zaman geliştirildi, neden ve nasıl geliştirildi bundan bahsedeceğim. Onun hikayesini anlatacağım. Cirit'in tabii ki de teknik özelliklerine gireceğiz ve videonun sonunda Cirit neden bu kadar önemli, neden bu kadar akıllıca ve dahiyane bir fikir, bundan da size kısaca bahsedeceğim. Cirit'in hikayesi aslında 1990'lı yıllarda başlıyor. 90'lı yıllar bildiğiniz gibi helikopterlerin güdümlü silahları daha fazla kullanmaya başladığı bir dönem. Güdümlü antitank silah sistemleri Kobralarda, Apache'lerde vesairelerde sıklıkla kullanılıyor ve çok da iyi işler çıkartıyorlar. Biz de Güneydoğu'da TOW füzeleriyle gerçekten de çok başarılı işler yapıyoruz ama küçük bir sorun ortaya çıkıyor. Aslında bizim dışımızda bu sorunu ilk fark eden ülkelerden biri de Amerika'ydı. Amerika Irak Savaşı'ndan sonraki dönemde aynı zamanda Afganistan'da çok ciddi bir soruna karşılaşmaya başlamıştı. Ciddi bir maliyet problemiyle yüzleşmek zorunda kaldılar. Özellikle de Afganistan'da çok ciddi bir sıkıntı vardı. Taliban bu bölgede daha çok eski model jipleri, kamyonetleri, bisikletleri, motosikletleri vesaireleri kullanıyordu. Ve bunları vurmak için de çok pahalı platformlar kullanmak zorunda kalıyordu Amerikan ordusu. Yani 1985 model bir Toyota kamyoneti vurmak için 40 bin dolarlık Hellfire füzesini harcamak gerçekten de ciddi anlamda problemdi. Aynı dönem benzer sorunları Türk Silahlı Kuvvetleri de yaşıyordu. Güneydoğu'daki operasyonlar sırasında 25-30 dolar değerindeki bir uçak savarı imha edebilmek için o bölgeye 20 bin dolarlık bir TOW füzesi fırlatmak ciddi anlamda maliyetti, zarardı, problemdi. Yani hiçbir değeri olmayan hedefleri on binlerce dolarlık mühimmatlarla vurmak hem Amerikan ordusu için hem de Türk ordusu için ciddi bir problemdi. O yüzden de her iki ülke aynı tarihlerde benzer bir programa başladılar. İşte bu sıkıntının aynısını Türk Silahlı Kuvvetleri de Güneydoğu'da yaşıyordu. Güneydoğu'da en fazla 100-150 dolar edecek bir uçak savarı vurmak için veyahut da 2-3 tane teröristi etkisiz hale getirebilmek için 25-30 bin dolarlık füzeleri kullanmak veyahut da F-16'ları kaldırmak çok ciddi anlamda masraftı. İşte o dönemde yetkililer düşünmeye başladılar. Biz bu maliyet problemini nasıl aşabiliriz? Bunu nasıl çözebiliriz?
Yani elinde RPG tutan bir eşkıyayı vurmak için biz neden 20 bin dolarlık bir TOW füzesi harcamak zorundayız diye düşünürken kimin nasıl aklına geldiğini bilmediğim şekilde dahiyane bir fikir ortaya çıktı. Hydra 70 mm'lik bir güdümsüz rokettir. Bir NATO standardıdır ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin helikopterleri ve uçakları da Hydra'ları yoğun bir şekilde kullanır. İşte birilerinin aklına bu güdümsüz roketleri akıllı hale getirmek gibi dahiyane bir fikir geldi. Dahiyane. Fikir çok basitti. Bu güdümsüz roket podlarına bir lazer tarayıcı başlık eklenecekti. Aynı zamanda yönlendirilmesi için bir de kanatçı kiti eklenecekti. Ve böylece inanılmaz derecede ucuza elinizde basit bir güdümlü roket olacaktı. Ve değersiz hedeflere, düşük zırhlı hedeflere karşı da bunlar kullanılacaktı. Yani artık bir eşkıyayı vurmak için 20 bin dolarlık TOW füzesi yerine birkaç yüz dolarlık güdümlü füze bu işi halledecekti. Fikir gerçekten de güzeldi. İşte bu fikir Roketsan'da hayat buldu. Roketsan'ın ana yükleniciliğinde bu tarz bir projeyle ilgili çalışmalar başladı. 2004 yılında bu çalışmalar resmiyet kazandı ve Cirit projesi resmen start aldı. Cirit'in başlangıçtaki hedefi şuydu. Klasik bir Hydra 70'lik roketi almak, ona bir tarayıcı başlık eklemek ve yönlendirilebilir olması için de bir kanatçı kiti eklemekti. İlk başlarda bu füzeler üzerinde çalışıldı ama Hydra'nın bu iş için yeterince iyi olmadığı fark edildi. Fakat projeden vazgeçilmedi. Onun yerine sıfırdan yeni bir 70 mm'lik roket tasarlandı. Roketin yakıtı değiştirildi, kompozit yakıta geçildi, egzoz kısmı özelleştirildi, daha az duman çıkartır hale geldi. Bunun dışında tarayıcı başlıklar vesaireler Stinger'dan da birazcık esinlenilen yönlendirme kitleri sayesinde 2007 yılında Cirit'in ilk prototipi ortaya çıktı. 2007'den 2011 yılına kadar Cirit çok başarılı testler yaptı ve bu testlerin sonucunda 2012 yılında ise Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmeye başladılar. 2012 yılı envanteriyle Türk ordusunun kullandığı Kobra ve Atak helikopterlerinin ana vurucu silahlarından biri de Cirit oldu. Cirit sadece Türk Silahlı Kuvvetleri ile kalmadı. Bunun dışında Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri tarafından da kullanılmaya başlandı. Avrupa ile bazı ortak müşterek çalışmalar yapıldı ve birçok Avrupa ve Amerikan yapımı helikopteri de Cirit sertifiye edildi. Ve şu anda Cirit'in son müşterisi de Filipinler. Biliyorsunuz Filipinler geçtiğimiz gün Türkiye'den atak helikopterleri aldılar ve mühimmat listesinde Cirit de var. Cirit şu anda sadece taarruz helikopterlerinde kullanılıyor olabilir ama sakın yanılmayın. Cirit Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılan her türlü hava, kara ve deniz aracında kullanılabilir. Roketsan Cirit'in ürün gamını, kullanım alanını arttırabilmek için gerçekten de sıkı çalışıyor. Bu yüzden de Cirit sadece taarruz helikopterlerinde değil, genel maksat helikopterlerinde de kullanılabiliyor. Sadece helikopterlerde değil, insanlı ve insansız uçaklarda da kullanılabiliyor. Mesela Hürkuş Cirit kullanabilecek tasarıma sahip. Cirit'in kullanım alanı sadece gökyüzü değil, bunun dışında deniz ve kara platformlarında da kullanılıyor. İnsansız deniz araçları SİDA'larda da Cirit sertifikasyonları tamamlandı. Türk ordusunun kullandığı savaş gemileri için de Cirit geliştirildi ki bu uluslararası pazarda da ciddi anlamda müşteri kovalıyor.
Aynı zamanda kara kuvvetlerin ihtiyaçları kapsamında da Cirit'in özgün bir versiyonu olan KD'ye monteli cirit tamamlanmış durumda. Ve bu güdümlü mermi özgün Türk tasarımı. Fikirden tasarıma kadar her şeyi özgün. Tamam, Amerikalıların veyahut da Avrupalıların benzer projeleri var fakat cirit onlarla beraber, hatta onlardan önce başladı. Yani biri birinden kopya çektiyse biz onlardan kopya çekmedik. Onlar bizden kopya çekmiş olabilirler ama. Şimdi gelelim Cirit'in teknik özelliklerine. Cirit 2.75 inç yani 70 mm'lik bir roket. Bu roket 1.9 metre boyunda ve 15 kilo ağırlığında. Tüplü ağırlığı 17. Cirit 3 kilogramlık değişken bir savaş başlığı kullanabiliyor. Bu savaş başlığı isterseniz zırh delici, isterseniz yüksek infilaklı, isterseniz de yangın başlığı olabilir. Bu başlık aynı zamanda duyarsız bir başlık, yani isabet aldığında patlamıyor. Son derece güvenli. Az dumanlı kompozit yakıt teknolojisine sahip Cirit'in minimum fırlatma menzili 1,5 km, maksimum menzili ise 8 km. Fakat uçaklardan fırlatıldığında 10 kilometreye kadar çıkabiliyor. Cirit ilk fırlatıldığında ataletsel seyir sefer sistemini kullanıyor. Fakat terminal safhada, yani hedefe ulaştığında lazer tarayıcı başlığı devreye giriyor ve hedefi 12'den vuruyor. Cirit lazerle işaretlenmiş hedefleri gece gündüz fark etmeksizin kara, hava, deniz hiçbir ayrımı olmaksızın tam isabet bir şekilde imha edebiliyor. Şimdi gelelim Cirit'in artılarına ve eksilerine. Açık söylemek gerekirse ben Cirit'te herhangi bir eksi bulamıyorum. Ha, belki keşke başlangıçta 70 mm Hydra'yı adapte edebilselerdi. Belki maliyetleri biraz daha düşerdi. Ama cirit hala bir Hellfire'dan, bir UMTAS'tan çok çok daha ucuz. Onun dışında gerçekten de Cirit'in eleştirilecek hiçbir şey yok. Fiyat performans bakımından kusursuz, etkinlik bakımından kusursuz, kullanım alanları, kullanım çeşitliliği bakımından kusursuz. Video içerisinde dediğim gibi Roketsan Cirit'i geliştirmeye devam ediyor. Onu kusursuzlaştırmaya, mükemmelleştirmeye devam ediyor. Ve yeni versiyonlar çıktıkça onlarla ilgili videolar da yapacağım. Hiç merak etmeyin. Beklemede kalın, takipte kalın. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Ve cirit fikri kimin aklına gelmişse hepinizin huzurunda ona tekrar teşekkür ediyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diyorum. İyi günler.